Ay, ay.
Ay
Şş.
Beni niye koymadınız diyor.
Şş, gelsene sen de şuraya.
Niye?
Videoya seni de koyacağız şimdi bilgisayara. Sen de geç kardeşinin arkasında gö- çekelim videoyu.
Görüyor musun beni?
Görmem mi oğlumu ya? Allah Allah.
Sana da vereyim mi?
Ay ay.
Yoğurt annem bu. Çok güzel yoğurt.
Ne orada?
Çok güzel yoğurt. Gel sana da vereyim öyle.
Ye be bir kere bir kere bir kere
Seni de çeksinler.
Ne orada?
video video çekeceğiz hadi.
Yoğurt anne.
Ne orada?
Çok güzel anne.
Video çekiyorum video.
Videoda kendini görürsün yoğurt yerken. Sen bilirsin. Nasıl istiyor?
<laughs>
<laughs>
Benim yakışıklı oğlum Sarp.
Tek başıma mı çekiyorum?
Bu da tipsiz Görkem. Surata bak. Abisi daha yakışıklı tabii.
Gıdı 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 gıdı.
Sana abisine. Vay koçum vay be.
Çektin mi? Ha? Bakayım.